Hücredeki kusursuz yaratılış. İnsan vücudunda yaklaşık yüz trilyon hücre bulunur. Bu hücrelerin her biri kendi içinde son derece kompleks bir yapıya sahiptir. Ünlü moleküler biyolog Profesör Michael Denton bu kompleksliği şöyle tanımlar. Moleküler biyoloji tarafından ortaya çıkarılan yaşam gerçeğini kavrayabilmek için bir hücreyi yaklaşık bir milyon kez büyütmemiz gerekir. Bu durumda hücre New York ya da Londra gibi büyük bir şehri kaplayacak boyutta dev bir uzay gemisine benzeyecektir. Hücrenin yakınına gelip onu incelersek üzerinde milyonlarca küçük kapıyla karşılaşırız. Ve eğer bu kapıların herhangi birinden içeri girersek muazzam bir teknoloji bizi şaşkınlığa düşürecek bir komplekslikle karşılaşırız. Bu filmde Profesör Denton'ın dikkat çektiği hücre içindeki adeta bir uzay gemisini andıran müthiş teknoloji incelenmektedir. Tek bir göz hücresinden karaciğer hücresine kadar her hücrede yer alan yaratılış mucizesi gözler önüne serilmektedir. Görüldüğü gibi hücrede son derece kompleks bir mekanizma ve son derece üstün bir teknoloji işlemektedir. Üstelik insan aklının şu ana kadar ulaştığı son gelişmelerle bile bir taklidini üretemediği bu mekanizma binlerce yıldır aynı mükemmellikle çalışmalarını sürdürmektedir. Hücredeki bu kusursuz koordinasyonu sağlayan, neler yapacaklarını hücredeki her parçaya ilham eden Yüce Allah'tır. Allah Kur'an'da şöyle buyurmaktadır: Şeytandan Allah'a sığınırım. Allah yedi göğü ve yerden onların benzerini yarattı. Emir bunların arasında durmadan iner. Sizin gerçekten Allah'ın her şeye güç yetirdiğini ve gerçekten Allah'ın ilmiyle her şeyi kuşattığını bilmeniz, öğrenmeniz içindir. Talak Suresi on iki.